Gönlümde güller açardı seni görünce. Mutluluktan uçardı yüzüme bakıp bir kez gülünce. Son durak Almanya deyip gitmiştin sen yıllar önce. Gözüm yollarda seni bekledim hep, böyle ömrümce. Kaç kez gönlümü alıp düştün yollara. Hepsinde takılıp kaldım bir gülüşün yetmez kullara. Şimdi artık yenilip boyun eğdim halden bilmez zalim yıllara. Ben yalan, yıllar yalan, sen yalan oldun. Son durak Almanya deyip gitmiştin sen yıllar önce. Gözlerimde yaş, gönlümde ateş, seni bekledim ben. Böyle ömrümce, hep böyle ömrümce, böyle ömrümce. Benim o gülüşlerime baba ne oldu? Bu gözyaşları gözüme nereden doldu? Çekilmez çileler, dertler beni mi buldu? Mesut mutlu günler neden kayboldu? Neden susuyorsun baba? Bir cevabın olmalı onca soruya. Bir cevabın olmalı onca soruya. Gereksiz miydim dünyaya? Senin bir hatan mıydım yani ben? Hem yazım yazılmadan geldim, hem de sen istemeden. Hani her şeyi tasarlayarak yapardın sen. Nasıl oldu da bu hatayı yaptın bilmeden? Neden susuyorsun baba? Bir cevabın olmalı bunca soruya. Bir cevabın olmalı bunca soruya. Bir cevabın olmalı bunca soruya. Bunca soru. Seni ne çok sevdiğimi dünyalar bildi de bir sana bildiremedim. Çünkü sana hiç söyleyemedim. Bir cesaret vermedin bana. Ben senin için tükettim ömrümü. Sense bana çok gördün gönlünü. Hadi git. Nasıl olsa bir gün aşık olunca görürsün gününü. Dönüp gelirsen bulamazsın bu adamı. Ama belki söylerler sana senin için öldüğünü. Ama söylerler sana senin için öldüğünü. Senin için.
Ömrüm bitmiş de doğmuyorsa ufkumdaki güneş, sönmüşse sol yanımda yanan o ateş, bir tohum misali gömün beni memleketimin topraklarına. Her bahar çiçek ya da gül olur açarım Hasan Dağı'nın eteğinde. Tüm dertlere derman olurum, bal olurum arının peteğinde. Ya da bir salkım doğal üzüm olurum asmanın sulu teğinde. Ezilir pekmeze dönerim, kan olurum, dolaşırım bir yiğidin damarlarında. Benim bayrağımda da bir yıldız ve bir de ay. Benim de beldem Taşpınar, vilayetimse Aksaray. Hatırı büyük bir fincan kahve, bir bardak çay. Hiç değilsem de bunlardan biri say. Bir yabancı gibi görmesen beni, bir el gibi görmesen beni. Yaş dolu hala. Tüm ayrılık şarkılarını çal, çal benim gibi. Sen de dinle, gözü yaşlı kal, kal benim gibi. Senin de yakanı bırakmasın hasretin dibi. Uzaktan uzağa sev benim gibi. Uzaktan uzağa sev benim gibi. Ne yüzünü hatırlasın, ne adın ansın. Yaralı yüreğin hasretiyle yansın. Nasıl olsa benim gibi sen de insansın. Uzaktan uzağa sev benim gibi. Uzaktan uzağa sev benim gibi. Sev. Nice güzeller içinden sendin seçtiğim. Uğruna nice nice yardan geçtiğim. Hasretinle tükendi geçti gençliğim. Düğüm düğüm oldun kaldın sen boğazımda. Düğüm düğüm oldun kaldın sen boğazımda. Bir nefesim bir de sensin beni hayata bağlayan. Söyle o nefesten ve senden nasıl geçeceğim? Sen son lokma ekmeğim, son duble içeceğim. Düğüm düğüm oldun kaldın sen boğazımda. Düğüm düğüm oldun kaldın sen boğazımda.
Hiç benim olmasan da sen vardın benim kara yazımda. Sen vardın mutluluğumda, neşemde ve hazımda. Sema oldun, tel oldun, mızrap oldun dertli sazımda. Tüm dertleri yuttum, düğüm düğüm olup kaldım sen boğazımda. Tüm dertleri yuttum da düğüm düğüm olup sen boğazımda.